Ben treni de ayarladım.
Dur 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 dur, sakin. Sakin, sadece bir şey konuşmak istiyorum.
Konuşulacak hiç konu yok.
Sada şimdi gideceğiz. Bir dakika ver bize sevgilim.
Tek bir soru soracağım. Neden beni kandırdın? Söyle, neden beni kandırdın?
Ben hikayelere göre hareket ederim. Ben geçmişe yönelik hareket ederim.
Ya git ya.
Onu anladın mı? Umarım anlamışsındır. Sitaisko'nun yani yepyeni bir sevgilimin geçmişi ve adam akıllı anlattığı için geçmişi çok da üzücü geldi. Senin geçmişinde çok daha kötü geldi. O gece ben o gece senin geçmişin daha kötü sandım. Onun için öyle şeyler aramızda oldu. Ama düşündüm. En kötü geçmiş Sitaisko'nun kırmamak için plan yaptık. O geceyi planladık. O geceyi planladık ama o gecenin başka şeylerini planlamadık. Veda vakti Kiara.
Dur, bana hesap vereceksin. Beni niye oynattın, ben sana ne dedim? Eğer terk edilirsem ben seni seçtim. Sen beni olmazsan. Ben ne dedim? Ne dedim onu bir hatırla. İntihar ederim dedim. Sen birisinin ölümüne sebep olacaksın. Gözünü yumabilecek misin?
Yapamazsın bence.
Tren geliyor.
Kıpırdama, polis.
Bırak beni, bırak, bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak.
Belki bir hareket daha edersen seni zorla götürürüz.
Elif, seni gerçekten çok seviyorum.
Bye bye Kiara.
En baştan ben de sana gıcık olmuştum. Ama yine de görüşmemek üzere. Bay bay.
Elif, öyle olsan Elif, böyle yaşamak olmaz.
Dur, ne yapıyorsun?